3 ayda bir gerçekleşen annemle geleneksel saç boyama günümüzü yapıyoruz. İkimiz de açık renk kullandığımız için ilk önce saç açıcı karışımını hazırlıyorum. Şurada emektar boyama tişörtümü giyindim ve saçlarımın önceki halini görüyorsunuz. Saç açma ve boyama işlemi uzun süreceğinden şöyle güzel bir dedikodu ortamı hazırladım. Annemin profesyonel dokunuşlarını <laughs> görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da Dora hayretle bizi izliyor. Dip boyası bitti. Selim Bey son dokunuşlarını yapıyor. Şimdi diplerin açılmasını bekleyip yıkayıp geliyoruz. Evet, olması gereken çingene sarısına ulaştık. Doğru yoldayız. Şimdi annem saçlarımı kurutuyor ki artık boyamaya geçelim. Garnier'in küllü kumral ve C-Color'un buzul sarı rengini karıştırdık. Şöyle ertesi sabahtan güneşte son halini size göstermek istedim. Diplerle uçlar arasında çok bir renk farkı yok. Benim için önemli olan buydu. Şu anda saçımda fön veya düzleştirici yok. Tamamen doğal haliyle göstermek istedim. Çünkü çoğunlukla doğal haliyle kullanacağız.